Merhaba arkadaşlar. Lavi tekniği nasıl olduğunu anlatacağım. Önce tarihiyle başlıyoruz. İnsanoğlunun görüntüleri ve yazıyı iletmek için mürekkep kullanmasının uzun bir geçmişi vardır. Bilinen en eski mağara resimleri kırk bin yıldan daha uzun bir süre önce Kuzey İspanya'daki El Castillo'da ve Endonezya'daki Sulawesi'de yaratıldı. İspanya'da, Endonezya'da yaratılan duvar resimli örneklerini görüyoruz. Bu çağda kullanılan mürekkep kırmızı, koyu sarı ve siyah manganez boyaların yanı sıra bitki özsuyu ve hayvan kanına dayanıyordu. O zamandan beri mürekkebin malzemesi ve özellikleri inanılmaz ölçüde değişti. Mürekkeple yazmanın gelişimi hem Mısır'da hem de Çin'de yaklaşık olarak aynı zamanda milattan önce iki bin beş yüz civarında gerçekleşti. Çinliler yazı için kullandıkları mürekkebi resim için de kullanmaya başladılar. Çinlilerin mürekkeple yaptıkları resimlerin özelliği saflık, soyutluk ve doğallıktır. Sonuçta mürekkeple resim yapma fikri Doğu Asya'daki diğer ülkelerde de benimsendi. Özellikle Japonya bu tekniğin çok sevilip uygulandığı ülkelerden biri oldu. Başarılı sanatçılar çıkardı. Bunlardan en önde geleni Hokusai oldu. Özellikle Çin sanatının en prestijli türü oldu. Yüzyıllar boyu profesyonel sanatçıların yanı sıra çok eğitimli bilim adamları ve edebiyatçılar da lavi çalışmaları yaptılar. Lavi çalışması Doğu Asya kaligrafisinde de kullanılan siyah mürekkep ve su ile yapılır. Bundan dolayı bu tarz resimlerde yalnızca siyah ve beyaz tonları vardır. Ancak lavi çalışmaları Çin'le sınırlı kalmadı. Batı sanatı da bu tekniği benimsedi. Tanınmış birçok sanatçı bu tekniğin çalışmalarının tekniği çalışmalarında kullandı. Rönesans sanatçılarından Sandro Botticelli de bunlardan biridir. Çin resminden farklı olarak genellikle renkli kağıt üzerine kahverengi mürekkep kullanmayı tercih etti. Daha farklı olarak da beyaz tebeşir kalemle parlak ışıklar ekledi. Lavi tekniği Kuzey Avrupa'daki sanatçıları da etkiledi. Hollandalı ressam Rembrandt da bu tekniği kullanarak birçok desen yaptı. Rembrandt çok hızlı çalıştığı desenlerinde doğaçlama fırça vuruşlarıyla kaligrafik efektler bile katmıştır. Rembrandt bu teknikle hem seri çizimler yapabiliyor hem de ışık ve gölge koyacağı yerleri hemen belirliyordu.
Rembrandt sadece ton geçişlerini değil, kontrast yaratmak için de bu teknikten yararlanıyordu. Yandaki resimde saçını ördüren kadın figürünü boyamadan bırakıyor ve kağıdın beyazı sayesinde ışığın geldiği yönü belirliyordu. Sonra figürün arka tarafını koyu tonlarla boyayarak bir kontrast oluşturuyordu. Böylece kadın figürü yaratılan kontrast sayesinde daha öne çıkıyor, arkadaki koyu alanlarda daha fazla derinlik hissi yaratıyordu. Ayrıca Venedikli sanatçılar da bu teknikte çok ustalaştılar. Boyayacakları kompozisyonların öncesinde lavi tekniğiyle eskizler hazırladılar. Böylece ışığın ve gölgenin yerini daha güçlü şekilde ortaya çıkardılar. Sanatçıların sulandırılmış mürekkeple yaptıkları çalışmalar çizgilerine daha fazla güç ve duyarlılık kattı. on altı ve on yedinci yüzyılda bazı sanatçılar gibi Poussin de Botticelli gibi renkli kağıt üzerine kahverengi mürekkeple çalıştı. on yedinci yüzyıl sanatçılarından Claude Lorrain yaşamı boyunca neredeyse tüm artistik stillerle ve ana değişimlere tanıklık etti. Yaşadığı dönemde peyzaj resminin en büyük ustası kabul edilen Lorrain, bütün yapıtlarının ilk eskizlerini kahverengi mürekkeple hazırladı. Genellikle pek figür yap-, resmi yapmayan Lorrain, bir peyzaj resminde kullanılmak üzere ön çalışma olarak bu deseni hazırlamıştı. Lorrain'in bu deseni lavi çalışmasıyla yapılan güzel bir kontrast örneği olarak karşımıza çıkıyor. on dokuzuncu yüzyıl sanatçılarından Francisco Goya, yapıtlarındaki melankolik tonları lavi tekniğiyle yakalıyordu. Goya, figürleri genellikle hızlı fırça vuruşlarıyla ustaca ortaya çıkarıyor, gri tonlarla da dramatik havayı belirginleştiriyordu. Ayrıca Karabasan resimlerinden Engizisyon'a kadar insanı derinden etkileyen konuları lavi çalışmalarıyla anlatıyordu. Goya, lavi tekniğini sadece dramatik anlatımlar için değil, günlük yaşamı yansıtan desenlerinde de kullandı. Lavi nedir? Lavi, sulandırılmış, tek renkle veya mürekkeple yapılan çalışmalara denir. Lavinin temel maddesi çini mürekkebi, is mürekkebi, sepya veya su katılmış başka bir boya çeşididir. Kullanılan boya genellikle siyahtır. Lavi tekniğine gelince, sulu boya tekniğine benzer ve sulandırılmış tek renkle veya mürekkeple yapılır. Koyu renge katılan suyun miktarına göre açık ve koyu tonlar elde edilerek uygulanır. Lavi tekniğindeki ana madde çini mürekkebidir.
Çini mürekkebini palet içerisinde sulandırıp tonlarını ayırmak işimizi kolaylaştırır. Burada her tonu ayrı bir palet yüzüne yerleştiriyoruz. Ayrıca kullanılacak olan kağıt kalın olmalıdır. İnce olma durumunda ıslanan kağıt kabarmış yüzeyler oluşturur. Lavi çalışmalarında ilk adım olarak ton basamaklarını inceleyeceğiz. Ton bir nesnenin açıklığı veya koyuluğudur. Bazen değer olarak da adlanan ton en güçlü tasarım öğelerinden biridir. Ton basamaklarından değer ölçeği olarak da söz edebiliriz. Bir değer ölçeği ton değerlerinin siyah ve beyaz arasında nasıl değiştiğini açıklamanın bir yoludur. En iyi bilinenlerden biri Denman Ross dokuz adımlı değer ölçeğidir. Bu değer ölçeği bin dokuz yüz yedi yılında Harvard Üniversitesi'nde sanat profesörü Denman Ross tarafından icat edildi ve kullanılmaya başlandı. Denman Ross değer ölçeği veya dokuz adımlı ton basamağını lavi çalışmasına uyarlayacağız. Açık, orta ve koyu tonları, renk değerlerini daha kolay tanımanıza yardımcı olacaktır. Bunun için önce su, mürekkep, fırça ve sulu boya paletine ihtiyacımız olacak. Ton basamaklarının her iki ucunda beyaz ve siyah renkler yer alır. Ancak lavi çalışmasında sadece siyah mürekkep vardır. Beyaz renk yoktur. Beyaz renk lavi çalışmasında kağıt yüzeyi kabul edildiği için siyah mürekkebi ne kadar çok sulandırırsak o kadar çok beyaza yaklaşırız. Görsel olarak beyaz ve siyah arasında orta bir gri karışımı buluyoruz. Beyaz sudan alıyoruz. Siyah mürekkepten çok az alaraktan orta griyi buluyoruz. Bu beşinci basamaktaki orta tonumuz. Daha sonra e, ki sıramız bulunmuş olan üç tonun her iki tarafında bulunan orta ton, yani üç ve yediyi bulacağız. Bunun için de beyaz ve orta gri karışımından üç numaradaki açık griyi buluyoruz. Ve devam ediyoruz. yedinci ton basamağı içinde orta griyi siyahtan küçük bir damla alıyoruz. Birleştiriyoruz ve koyu griyi buluyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey her işlemden sonra fırçamızı temizlememiz ve bu durumda temiz fırçayla tonları bulmamız daha kolay olur. Elde ettiğimiz beş ara ton var şu anda. Aç, beyaz, bu su diyelim, açık gri, Orta, koyu ve siyah. Bunların hepsi paletimizde, her biri paletin bir gözünde yer alır. Ancak buradaki gibi yan yana olması gerekmez. Aralarında birer boşluk bırakarak da e, paletimizi düzenleyebiliriz. Şimdi arada kalan dört tonlar. Bunları nasıl buluyoruz? Bunlar da aynı şekilde su ve açık griyi karıştırıp ikinci basamağı buluyoruz. Dördüncü basamak için de üç ve beş, üç ve beş birleşip dördü buluyoruz. altı için de orta gri, koyu gri birleşiyor. Altıncı basamağı buluyoruz. Yedinci basamak ve dokuzuncu basamak birleşerek sekizi buluyoruz. Burada yine e, tekrar yapmakta yarar varsa o da arada kalan tonları tekrar e, bulunan tonlarla karıştırarak yeniden oluşturuyoruz. Böylece dokuz basamaklı Denman Ross ton değer ölçeğini tamamlıyoruz. Lavi çalışmasında açık ve koyu derecesi tonlara göre düzenlenir. Ton basamağı aralığı beyazdan siyaha veya siyahtan beyaza doğru gider. bir dört arası açık, beşinci basamak orta, altı dokuzu da koyu olarak tanımlayabiliriz. Ton değeri rengin açıklığı ve koyuluğu demektir. Ton basamakları dokuz basamakla sınırlı değildir. Yukarıda bilgisayarda yaratılan on dokuz basamaklı ton değerini görüyoruz. Lavi tekniğinde tek tek on dokuz basamak oluşturmak oldukça zordur. Ancak ıslak bir fırça izi üzerine sürülen küçük bir siyah mürekkep damlasıyla oldukça fazla ton değer geçişi bulmak mümkündür. Bu resimde olduğu gibi tamamı ıslatılmış kağıt üzerine sürülen mürekkep koyudan açığa çok değişik şekillerde ton geçişi oluşturur. Bu çalışma ıslak lavi tekniğidir ve mürekkebin kontrolü bir hayli zordur. Ancak bu tekniği geliştirip ustalaşan sanatçılar çok estetik ve heyecan verici çalışmalar üretmeye devam ediyorlar. Çünkü lavi tekniği ton değerleri açısından oldukça fazla çeşitlilik sunar. Farklı ton değerleri ışığın ve gölgenin etkisini daha güçlü şekilde ortaya çıkarır. Ancak açık ve koyu arasında kontrast daha az olduğu zaman nesnelerin algılanması zorlaşır. Yani ara tonlar çoğaldıkça netlik azalır. Gün batımından sonraki gibi düşük ışık koşullarında renk algımızdan çok açık koyu algımıza bağımlı kalırız.
Oysa herhangi bir resim, fotoğraf veya tasarımda açık ve koyu arasındaki en yüksek kontrastlı alan her zaman en çok dikkat üzerine toplar. Göz doğal olarak en yüksek ton oluşturan kontrastlı alana çekilir. Bu resim örneğinde de gördüğümüz gibi Galata Kulesi'nin gökyüzüyle birleştiği bölüm dikkati çeken alandır ve burada bir kontrast oluşmuştur. Diğer koyu alanlarda daha çok ton iç içe geçmiş ve e, görünüm azalmıştır. Bize sadece açık ve koyu gün batımındaki bir görüntü bu. Kontrast, tonlar arasındaki aşırı değişikliklerdir. Nesneleri güçlü bir şekilde algılamamızı sağlar. Siyah ve beyaz arasında tonlar neredeyse hiç bulunmaz. Bulunsa da bu resimde olduğu gibi kontrast etkisini kaybetmez. Burada yer yer açık renkleri de görüyoruz. Sadece siyah ve beyazdan oluşmamış bu resim. E, siyah ve beyaz arasına eklenen açık koyu tonlar ışıktan karanlığa veya karanlıktan ışığa doğru yumuşak geçişler oluşturur. Açık ve koyu ton değerleri arasında bu tür geçişler koymak kompozisyonun değerliğini arttırır, derinliğini arttırır. Kontrast çalışmalarında renk geçişleri az olduğu için derinlik hissi de az olur. Bunu bilmekte yarar var. Degrade. Rengin bir başka renge dönüşürken oluşturduğu renk geçişine veya aynı renk içindeki ton geçişine degrade denir. Grafik programlarında yapılan degradeler böyle kusursuz geçişler. Bunlar da fırçayla yapılan degradeler, bilgisayarla yapılan degradelerden çok farklı olduğunu görüyoruz. Burada fırça sürüşünden sanatçının varlığını hissedebiliyoruz. Makinenin yaptığı ton geçişine degrade, e, fırçayla yapılan geçişlere de açıktan koyuya geçiş deniyor ama daha günümüzde teknik olarak degrade olarak adlandırılıyor. Ton basamaklarını hazırlarken ıslak geçişler yapacağız. Her ton değerini paletimizde ayrı ayrı hazırlayacağız. Bunu yaparken de en dikkat edeceğimiz nokta su ve mürekkep oranı olacak. Palet olarak içinde bir miktar su tutacak bölümleri olan malzemeleri seçmenizde yarar var. Paletiniz çukur olması gerekiyor. Dümdüz bir yüzey üzerinde bunu yapmanız çok zordur. Lavi için gerekli malzemeler su, çini mürekkebi, deneme kağıdı, ince kalın fırçalar. Gördüğümüz gibi su tutabilen çukur palet, emici kalın kağıt. Su kabı çok önemlidir. Birden fazla olmasında yarar vardır. En azından iki adet kullanın. Birini fırça temizlemek için, diğerini mürekkebin rengini açmak için temiz su kabı olarak kullanabilirsiniz.
Deneme kağıdı muhakkak bulundurun. Deneme kağıdının boyadığınız kağıtla aynı tür kağıt olmasına dikkat edin. Farklı kağıtların farklı su emme değerleri vardır. O nedenle bulunan ton değerleri farklı görünür. Ayrıca kirli fırçayı yıkamadan önce üzerindeki mürekkebi almak için de kurutma kağıdı bulundurmanız gerekir. Fırçayı yıkadıktan sonra üzerinde bir miktar fazla su kalacaktır. Tekrar kurutma kağıdıyla fazla suyu alabilirsiniz. Şimdi e, Denman Ross tekniğinin dışında başka bir teknik, açıktan koyuya gidiş tekniğini anlatmak istiyorum. Önce gri tonları paletimizde hazırlamamız gerekiyor. Yani paletimizde hazır bir şekilde bu şekilde tonları bulup çalışmamıza başlayabiliriz. Onun dışında e, en açık tonu bulmak için kağıdımızın beyazını çok hafif kapatacak bir koyuluktaki gri en açığımızdır. Yani çok hafif bir duman lekesi gibi bir açık tonla başlamamız gerekiyor. Bunu yapmak için de mürekkep oranımızın çok az, su oranımızın çok yüksek olması gerekir. Çok az mürekkep, çok çok su. Bunu yapmadan önce ayrı bir deneme kağıdı kullanmamız gerekir. Lavide yapılan hataları düzeltmek çok zordur. O nedenle bulduğumuz gri tonları basamakların içine doldurmadan önce deneme kağıdında görmemizde yarar vardır. Deneme kağıdı bu resimdeki gibi şerit gibi olması zorunlu değildir. Bilgi amaçlı gösterilmiştir. Sadece deneme kağıdının çalışılan kağıtla aynı tür kağıt olması gerekir. Ton basamağı için hazırlanan gri tonlar deneme kağıdında hazırlanıyor ve daha sonra kağıda uygulanıyor. Çini mürekkebiyle açıktan koyuya doğru gitmek demek aslında kağıdın beyazını derece derece kapatmaktır. Yani kağıdın rengini kapatmaya çalışırsak daha mantıklı hareket etmiş oluruz. İkinci basamak için gri renginizi çok az koyulaştırıp deneme kağıdına sürün. Eğer uygunsa basamağınıza ilave edin. Aynı şekilde iki, üç, dört, beş devam edebilirsiniz. Daha sonraki tonlar için de aynı şeyi deneyin.
Yani ikinci basamak için bulduğunuz tonu biraz daha koyulaştırıp üçüncü ton olarak kullanın. Böylece her bulduğunuz tonu bir parça koyulaştırarak boyamaya devam edin. Burada dikkat edeceğimiz şey fırçamızla siyah mürekkepten minimum bir damla almak veya önce onu deneme kağıdında bir üst koyu tonu, tonu bulmak olmalıdır. Bu teknikle koyu tonları ekleyerek ton basamağımızı tamamlayabiliriz. Hepinize iyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.